Arkadaşlar merhaba. Klimada auto modu ne işe yarar? Bu videoda tüm detayları ile birlikte sizlere anlatmaya çalışacağım. Klimada auto modu, yani otomatik mod, cihazın bulunduğu ortam sıcaklığına göre ısıtma, soğutma ve fan hızını otomatik olarak ayarlar. Bu modun amacı kullanıcının sürekli müdahale etmesine gerek kalmadan ideal oda sıcaklığını sabit tutmak ve enerji verimliliğini arttırmaktır arkadaşlar. Ortam sıcaklığını algılar. Bunu klimanın iç ünitesindeki sensör sayesinde yapar. Gerekirse soğutma moduna geçer, ortam sıcaksa. Gerekirse ısıtma moduna geçer, ortam soğuksa. Fan modunda çalışır, sıcaklık ideal seviyede ise. Fan hızını da otomatik ayarlar. Ortam çok sıcaksa fanı yüksek çalıştırır. Sıcaklık normale dönünce de yavaşlatır. Auto modunun avantajları konfor sağlar. Yani odanın sıcaklığı sabit tutulur. Enerji tasarrufu sağlar. Gereksiz soğutma veya ısıtma yapılmaz. Manuel ayar ihtiyacını azaltır. Sürekli soğutma sıcakmaya geçmenizi. Bazı klimalarda ise arkadaşlar auto moddayken sıcaklık ayarı sınırlandırılmış olabilir. Mesela sadece 22 ile 26 santigrat derece arasında. Isıtma soğutma arasında geçişlerde biraz gecikme olabilir. Çünkü cihaz karar verirken ortamı analiz eder. Umarım klimalarda auto modu ne işe yarıyor sizlere anlatabilmişimdir. Açıklama kısmında da detayları paylaşıyor olacağım arkadaşlar.